<coughs> Erdal. <coughs> Ne haber, ne yaptın? Kapatıyor muydun?
Yok ya İskender, açmadım ki kapatayım.
He?
Nurten salça istedi, onu alıyordum şuradan. Sen ne yaptın? Topladın mı bari?
Yok ya, ne toparlanması, ne dinlendim, ne toparlanabildim. Sabahtan beri apabos peşinde koşturup duruyorum ya.
O ne be?
Oyuncak.
Oyuncak mı? Koskoca adam, senin oyuncakla ne işin var ya? Bak söyledim ben sana, kafayı yiyeceksin dedim, yedin sonunda. Allah Allah, topla biraz kendini ya, böyle olmaz. Böyle olmaz. Gel istiyorsan bizim deri koltukta uzan şöyle, içini dök, ferahla konuşalım biraz, gel.
Ya Erdal, anlamadan, dinlemeden vir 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 vir. Öyle bir şey değil, ben kendimi aramıyorum Mecnun için. Ya küçükken istemiş, almamışım. Hatta belki o yüzden oğlan travma filan. Yani işte öyle bir, o küçük de bir şey ama bulamadım yani. Çok acayip bir durum yani.
Nasıl bir şey bu ya?
Ya böyle yuvarlak bir şey. Böyle sıkıyorsun pıst pıst diye su fışkırtıyor filan. O şekil bir şey. Küçük ama yine de bulamadık işte. Yani kolay değil, öyle bir şey değil.
Tutsana sen şunu. Tut tut.
Aslına bakarsan ya bak bir şey anlatıyorum. Dinlemiyorsun. Elime veriyorsun salçayı. Basıyorsun gidiyorsun. Ben seni arkadaş yerine koyuyorum. Ben
Bu mu? Bu mu? Bu mu istediğin?
seni seviyorum Erdal.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Bir daha.
Seviyorum.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Ben de seni İskender.
Bir koyacağım kafayı. Ver lan şunu. Allah'ım ya, hayret bir şey. Bulduk. Hadi ben gittim. <laughs>
Şş, İskender, ya şu salçayı bıraksaydın bari. Ben de geliyorum, dur.
Eh be sonunda be. Neredeydin be Erdal abi?
Yavuz benim işim var, seninle konuşamam şimdi. Ya şu kapı kilitlendi mi acaba? Kapandı mı acaba ya?
Ayıp oluyor ama abi ya. Abi bu ne ya? Ben geri dönmese miydim acaba ya?